Selâm vatandaşlarım, ben Efe. Bugün sizlere Disney Channel'ın eski çizgi filmlerini, programlarını, sonra dizilerini, yani gençlik dizilerini gösterdim. Ve bu videoda çok duygulandım, aşırı duygulandım. Her neyse, sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.